Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. Burası Şanlıurfa. Kısa zaman önce heijan denilen gevşeye diss attım ben. Tabii o da atmış. Bana diyor ki diste niye ana bacı yapmışsın? Amına koyayım sen de ana bacı yapmışsın. Dinle amına koyayım. Disten diyorsun anneler melektir, annelere küfür edilmez ama ana bacı diss atıyorsun. Amına koyayım ne ayaksın? Gevşek disini dinle amına koyayım. Yarrağın gibi olmuşsun.
Şarkıyı anana dinlet de senin o yüzüne tükürsün. Bizde kutsal olan o melaikeye küfür etmek yok, anana selam söyle. Bilgisiz kalınca ilgi arayan ergen bebelerden farkın yok. Bir
Geç lan amına koduğumun oğlu. Lan amına koyduğumun ibnesi. Daha seni kayıt yeri yok la hırrime. Gidiyorsan dinçer Öztürk'ün götüne yapışırsan kişiye kayıt alsın. Ben sana daha diss atmıyorum. Senin ta 77 sülalenin amına koyayım. 1000 tane de diss atsam daha sana cevap vermiyorum amına koyayım. Bir daha Urfalılara laf söylerseniz, özellikle senin o kardeşin var ya ismi Ömer olan. Ta onun amına koyarım. Face'te ikide bir demesin Urfalılar isotçudur. İsotçuların böyle bir yarrağı var bak böyle sokarlar sana ha, ayık ol tamam mı? Artı ben Urfalı değilim moruk. Ben Siverekliyim. Zazayım. Mardatone, tafankardo. Bak hırrime. Daha dün boktunuz amına koyayım, bugün koktunuz. YouTube'da erkeksiniz, Face'te erkeksiniz amına koyayım. Götün yerse Urfa'ya gel. Bir de diste diyorsun senin şehrinde bazı arkadaşlarım var, seni arıyorlar. Beni aramasın yavrum. Beni vurmak için böyle bir daşak lazım. Bir de böyle bir göt lazım ki onları birbirine çakıştırayım. Bizim burada ağacı kökten kralını götten sikerler oğlum, ayık ol sen. Götün yerse mekanım Urfa. Urfa'da da delikanlı adam arkadaşın varsa mekanın Urfa'nın Süleymaniye semti. Kısaca Teksas'tı. Okey. Her şey burada dönüyor. Bazılar palavra. Okey. Ha şimdi sana daha diss atmıyorum. İkinci kere bunu söylüyorum. Seni sikiyorum. Oradaki bütün arkadaşlarını tek tek sikiyorum. Önlü arkalı. Başka bir şey de demiyorum. Ama eğer götün yiyorsa, delikanlıysan beklerim seni Urfa'ya. Başka bir şey de demiyorum. DJ dikkat de yeter oğlum. Seni zaten kapıda indirirler. Kurbağa eyvallah. Şimdi Urfa şivesine dönersem harbi seni götten sikerim bilirsen. Yarrağımın kafası. Senin Urfa'da sana destek çıkan onun da anasını sikeyim. Bacınızı ananızı sikeyim sizin eyvallah. Ne boksun adam mısın lan sen? Ananın amına tekme tokat giriş. Öpüyorum seni. Burası Şanlıurfa. Bütün dinleyicilere selam söylüyorum. Dinçer'i götten sikiyorum. Dinçer'e bak amına koyayım. Dinçer'in tipe bak. Gel lan tipe bak. Amına yolunu sikeyim. Çoluk çocuk babası lan amına koyayım. La oğlum. Puh, amına çaktım. Evlat olsan sevilmezsin lan gevşek. Ananı sikeyim. La yarram tipe bak lan. Amına koyayım utanmıyorsan. Çoluk çocuğu var la yarram. Götüye koyayım seni. Neymiş patron? Patrona bak. Amına koyayım. 50 yaşında mı lan bu amına koyayım? Siktirin gidin sikerim size ha yarram. Hadi son amına koyayım koyuyorum.